Evet arkadaşlar, bugün Las Venturas'a gideceğiz. G T A beşte. Hadi bakalım gidelim. Evet, geldik şu an. Ben bu yayı da geçeyim hemen. Evet, Ali altmış dokuza gitmek üzereyiz. Allah. Bümbe. Gidiyoruz. Geldik. Bir tavukçuya gidelim. Evet, siyahların tarikatına geldik. Hiç hiç bok yok, simsiyah. Şimdi gitmeye devam edelim. Evet, geldik. Hemen giyelim aya altmış dokuza. Aya e, ismini unuttum, şey gel. Gel. Siktir. Ana uçuruma geldik la. Ay, yapmamışlar, üşenmişler adamlar. Neyse hadi gidelim. Evet, Las Venturas'a geldik. Pardon. Şimdi gidelim. Ne bakın la? Hadi gidelim bakalım. Bir dakika arabaya. Bak of of arabaya bak of. Ama ne G T A beş arabaları var onu çözemedim. Evet gidiyoruz da ne oluyor la burada? Tövbe bismillah. Hadi gidelim. Psikolojim bozuldu. Hadi. Kasinoya geldik evet. Gidelim bakalım. Giymek istiyorum, giymek istiyorum, giymek istiyorum. <laughs> Şimdi bak içeriye giriyoruz. Bak şimdi nasıl geçili gidiyoruz, size onu göstereceğim. Pat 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 pat. Evet, içeri giriyoruz. Burada hiçbir şey yok, simsiyah. Siyahlar tarikatı. Böyle simsiyah işte. Şimdi gidelim. Video bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın.